Kendini bize bir tanıtır mısın?
Ben Bünyamin Aslaner.
Şu mikrofonu biraz daha yakın. Heh. Hangi köylüsün?
Yukarı Kırzı köyünden.
Yukarı Kırzı'da biliyorsun bizim Ermeni mezalimi gerçekleşti.
Evet, evet.
Gelinlerimiz ne yaptı? Kendilerini kuyuya attı.
Evet.
Bana Yukarı Kırzı'dan anlatır mısın o yaşananları?
Çok mezalim olmuş yani. İnsanlar hep katledilmişler.
He.
Çok insan öldürmüşler. Bütün insanları hep öldürmüşler yani. Katletmişler.
Bir saniye. İsim soyisim alabilir miyim?
İsim soyisim Necati Temur.
Necati Temur. Hangi köyümüzdensin?
Bayburt Aydıntepe Çiğdemli köyündenim.
Çiğdemlik eski adı ne?
Evet. Güçgüne.
Gütgüne.
Derler daha iki semtin gücüne, kızlar gider dücüne. Duymadın mı? Bak ya. Ya.
Kaç yaşındasın?
1967 doğumluyum. Yani Burak'ı takiben demek ki 56-57 yaşındayım.
Ya peki bugün Kurtuluş Bayramımız.
Evet.
Hislerini, görüşlerini, düşüncelerini alalım.
Bir taraftan sevinçliyiz, bir taraftan üzünlüyüz.
Niye sevinçlisin, oradan başlayalım.
Ha, sevinç kurtarmışız. Şükürler olsun Mevla'ya. Böyle bir hava, böyle bir güzel ortam, rahatız, şükürler olsun. Üzülmeye gelince de üzülüyoruz. Neye üzülüyoruz? Eskiden analarımız, nenelerimiz bu Bayburt'ta, bu memlekette de zalimlerle, zulümlerle karşılaşmış.
Evet.
Bunları mesela görüyorsan üzülüyorum.
Peki bunu çocuklarımıza da aktarıyor muyuz? Biz dedelerimiz böyle yaşadı.
Abi, örf adetlerimize ben kalktım 56-57 yaşındayım. Devamlı görüyorum.
Çocuklarına anlattın mı Bayburt'ta Kurtuluş Bayramı'nın sebebini?
Tabii anlattım, anlattım.
Ne anlattın? Bize de anlat.
Mesela şöyle anlattığım şu, işte görmüşüz eskiden nenelerimizi, atalarımızı, dedelerimizi kömür ocaklarında, efendim kapalı zindanlarda yakmışlar, zulüm yapmışlar. Bunları hepsini anlattık.
Anlattılar, evet.
Başka bir şeysini bilemeyiz.
Peki, teşekkür ettim.
Ben de teşekkür ederim.
Eyvallah.
Çok sağ Buyur.
Hacım, İsim soyisim nedir?
Benim mi?
He.
Benim soy isim, eski ismim Zeki Çalışkan.
Zazıklısın. Yolaltı köyünden.
Yani Yolaltı köyü.
Sevgili izleyenlerim, yaklaşık hacım 90'lı yaşlarda.
Şimdi ya, Ben şimdi burada 12 gün sonra 91'e.
91'e gireceksin.
Evet.
Şimdi hacım, Senin yaşlar Bayburt'un bu kurtuluş yıllarını çok iyi bilirler.
Buyur. Evet.
Şimdi ben sana dedem dedin.
Evet.
Taş mağazalarda dedin.
Baba, baba ya.
Taş mağazalardan kurtardı mı kendini?
Kurtardı, kurtardı. 14 sene benim babam askerlik yaptı bu Ermeniler zamanında.
He.
Ha, ben bir gazı çocuğu ya.
Gazi uşağısın sen.
Evet.
Kardeş.
He.
Vay benim kardeşim. Gazi çocuğu olmak nasıl bir şey peki?
Çok mutluyum.
Çok mu mutlusun?
Babam ölmedi, emilerim gitti.
He.
Babam kaldı.
Hacı, ne duydun peki? Baban anlatmıştır sana eskilerden, o taş mağazalarından.
Anlattılar. Anne açlıkta ta Rusya'ya gitmişler. Don yok, elbise yok, aç acına.
He.
Ha bu Taklı Cemal, Cemal Bey vardı, ha burada dükkanı vardı, ha burada.
He.
O da onun çavuş arkadaşıydı Cemal.
Hı.
Taklı Cemal.
Peki taş mağazalardan baban nasıl çıkmış? Yaralı mıymış?
Ya o şimdi...
Ölü numarası mı yapmış?
Yok, yok, öyle değil. Şimdi onların anlattığına göre süngüler varmış, anladın mı?
He.
Taş söymüş, o pencere mencere doldurmuşlar işte ki buradan top patlıyor.
He, top patlıyor.
Ha, Ruslarla şeyle beraber olur, Ermeniler bu
Kaç. Kaçtılar.
Ona kaçtılar. Onlar Gittiler onlar.
Tutamadık onları. Gittiler onlar.
Burası babam derdi ki sede kan. Ha bu gördüğüm meydan.
Kan.
Ha, çoluk çocuğu pis süngülemişler, karı kız, kadınlar hep ölü burada.
Evet.
Hele işte.
Zulüm yapmışlar.
Ne mele, ne mele.
Meğer öyle. Peki hacım, he, buyur.
ama Ruslar el vurmazmışlar kadın şey.
Ermenilere yaptırmışlar hacım.
İyi yaşa yani.
He, uyanıklık yapmışlar.
Benim ezem vardı. Benim dayımın evi orada.
Kamerayı oynatma.
Anladın?
He.
Şu kalanın orada.
He.
Dedemin evi.
Tamam.
Ana dedemin evi orada. Bunu konmuş buna gelirse dedi, Ruslar öteberi veriyor sakat diye. Demek bu çiğ taptılar, vururmuşlar, kırarmışlar Ermeniler.
Peki hacım, şimdi gelelim biraz da yakına. Senin çocukluk o buralarda aklın kestiği günlere gelirsek.
He.
O günün bayramları nasıldı?
O günkü bayramı ben şimdi ararım da bulamıyorum.
Yok mu?
Ne arasam onu bir şenlik. Bunlar hani uçağı, hani tüfeği, hani merasimi, hani Ermeni bir kol gelirdi, bilmem kimin bir kol gidirdi.
Yaşanırdı tam.
Şöhret vardı, mal keserdiler, belediyede öküzleri yerdiler.
Hiçbir şey kalmadı mı hacım yani?
Ne kalacak?
Bugün hiçbir şey kalmamış mı eski bayramlardan?
Yok, yok, bir şey yok.
Hiçbir şey yok.
İki tane orada adama getirir, bir koyun kesi yiyiyle beraber kimsenin haberi olmaz.
<laughs> Peki hacım. Şimdi Şimdi kardeş, ben yine eskiye doğru biraz gideyim.
Sağ ol, buyur.
Bayram geldiğinde, o, diyelim ki aklın kesti. 10-15 yaşlarındasın. Bayram geldiğinde ne hissederdin? Köydeydin o zaman, öyle?
Köydeydim.
Yol altında.
Evet.
Ne hissederdiniz? Ne zamandan hazırlanırdınız?
Ya seyirdi. Ya seyirdi geldi, bayram geldi, böyle oturuşu var diye seyirdi, gelirdik. Kırzı'da da olurdu, Kırzı'ya da giderdik.
Evet. Ya hacım şimdi ben bakıyorum. Bayrağın elinde gelmişsin.
Ben onu buna sebep uykuda ben hastayım, bak hortumdan dolayı bak ha, durma bak, durma.
He, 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 he.
Bunu hatırı için kalktım, açtım yataktan geldim buraya bunu almak için.
Almak için geldim bayrağı.
Ya.
Maşallah, subhanallah.
He. Şimdi Allah razı olsun, orada bir kız çocuğu verdi dedi, devam vermezse ben de aldım koydum eve gideceğim işte.
An sana bayrak. Tut elinde. Bayramı seyret de git hacım.
Hani bana tadı yok.
Tadı yok.
Hani arabalar, hani cemseler, hani toplar, tüfekler, hani. Ha burada ne kuru adam, böyle de böyle.
Peki hacım. Yeni nesile ne anlatmak istersin? Ne söylemek istersin yeni nesile?
Ulan yeni nesile derim ki
Yeniler, bunlara ne dersin bu yeni torunlarımıza?
bu tarihi unutmasınlar, bu tarihe sahip olsunlar, bu memleket bizim memleket, bu memleket bizim memleketimiz, bu torpağa sahip olsunlar.
Ver bana bayrağı. He. Sahip olsunlar.
İkincilik yapıda Ermeniler, Yahudiler yetişti bu memlekette. Şimdi şu anda yaşayan halkın çoğu Yahudi, Ermeni. Şu gördüğün torpaklarda. Türkiye'nin yarısı bugün Ermeni, Yahudi. Belki bunu ben biliyorum.
Bayraklarına sahip çıksınlar.
Vatanına sahip çıksın, bayrağın namusuna sahip çıksınlar. Gördünüz, Irak'ı gördünüz. Bak bunlar şimdi Irak'ın çocukları, Amerikan çocuğu şu anda.
Evet.
20 senedir onlardan törür.
Evet hacım. Evet hacım.
Ha.
Yeni nesile bunu vermemiz lazım.
Öğretmen lazım. Sen söyle.
Öğretmemiz lazım.
42'de korba koruyorlar onları. İnşallah sürünerler. Elimizden zahralarımızı, yiyeceklerimizi aldılar. Dediler ki Rusya'ya harp edecek.
Şimdi hacım şu an bizim dikildiğimiz yer kan revanımış öyle mi? Baban öyle anlattı.
Babam derdi ya burası kan, kan giderdi kan.
Kan giderdi.
Heh.
Evet.
Gebe kadınları süngülemişler, bütün buralarda ölmüş bak.
Evet, süngülemişler.
Hep işte o top abi o top patlamasında Türk askeri gelir diye kaçıyorlar.
Çok azap vermişler. Allah kanı kanı rahmet etsin geçmişimizi. Kaçıyorlar.
Buna yok verirler yerden.
E şimdi derler ki Türkler bize zulüm yaptı hacım.
Onlar da şey. Ya onu mahane ediyorlar.
Yalan söylüyorlar.
Bütün dünyanın 99'u gavur, bir tane Müslüman varsa destek olan var mı?
Yok.
Ha işte onlar yaygara öyle bize Türk'te böyle de onun hayfını da bak. Bak ne ettiler, İsrail ne etti?
Evet.
Ne etti?
Peki baban daha neler anlattı hacım? Biraz sana böyle zorlayayım ya.
Ya baba bak.
Çünkü bu tarihi bilen sizin gibi çok az insan kaldı.
Benim babam bak Rusya'dan dönmüş gelmiş bu taklit dedim ya Cemal Çavuş varmış.
He.
Rusya'dan dönmüş ya buradan aşağı elbise melbise yara para.
Elə olmuş ki, kardeşini kaybolmuş.
Evet.
Ya, aynı adam taburda yürürken saylar saylar bir iş yok.
Evet.
Saylar saylar bir iş yok. Ya efendime söyleyeyim, hiç aklına gelmiyor kardeşi. Hiç.
Hiç.
Sana çavuş dedim, size böyle yavaş yavaş gidin, abi şöyle bakın. Buldum buldum. Bulmasam ben geriden size kavuşur. Dedi ki kardeşim bir evde yemek yiyor. Açılmış buna vurma, kadın demiş ben Müslümanım, vurma. Al bu yiyeceğiyle al. Yolda yersiz diye kardeşini tutuyor elinden gelir Allah'a kavuşur.
Anladım hacım.
Anladın?
Peki hacım, orada noktayı koyayım. Daha seni zorlamayayım. Allah sana sağlıklı, sıhhatli, hayırlı ömürler nasip etsin hacım.
Allah Ümmeti Muhammed'e içinde de behe.
İnşallah.
Muhammed'e ondan sonra da be.
İnşallah. İnşallah torunlarımız Bu dediğin durumları efendim hassasiyeti bilirler.
İnşallah. Efendi onları anlatacağız, öyle de git aşağı 42'de Kimse anlattığı yok 42'de.
Anlatacağız hacım. Önemli bak.
42'de bak ben ot otladım, ot ot.
Ot otladın.
Evet.
40 yıllarında ne yaptı hacım ya?
Ya ne bak bir çorbayla bir suyla baharı geldi Mart'ta.
Peki yazın o otlar motlar bildiğiniz otlar bitti, güze geldi. Sonra ne yaptınız?
Neydi?
Yazın güzün bitti.
Çalındı. İş yok, güç yok. Dolanış,
Çok çileli günleriniz oldu. 40-45'li yıllarda.
45'e gitme, 42'de topladı, arayı götürdüler.
Evet. Evet.
Şimdi çok gavur, o gavur, Kılıçdaroğlu o gavur, Zahralar toplattı.
<laughs> Oraya daha girmeyek. Hacım teşekkür ediyorum.
İnönü'nün için cehennemde yanı inşallah ebedi yanacak. Zahralar topla. Dedi ki gidin köylere, yayına vurun çuvallara, tozu çıkarsa toz da bize yeter, alın çuvalları gelin.
Peki hacım.
Mart geldi, dert geldi. Derler.
Geldi, öyle hacım.
Ha, öyle anlatırlar.
Evet.
Şimdi tanıdığı millet ot otlar toplardı ya, kaşlar yerdiler.
Abi son nesile de bir dua et bile bir hacım ya. Bunlara bir dua et ya.
Cenab-ı Mevlam doğru yoldan bunları ayırmıyor.
Amin.
Vatan sevgisi vere bunlara.
Amin.
Millet birlik sevgisi versin bunlara.
Amin hacım. Amin.
Bu Hristiyanların altında kalmayalar.
Evet.
Güçlü olalar.
Peki aç. Teşekkür ettim.
Ben de sen, Senden de ismin ne sen?
Allah razı olsun.
Ben
Benim ismim Bahattin Odabaşı.
Odabaşı.
Babamla onu da bir devam. Babamla aranız nasıldı?
Aa, babam, sen kurbanım. Merhabamız böyle bol bol konuşur.
Dertleşirdiniz.
İyiydi.
Sevgili izleyenlerim, Şingarlarla Zasıklılar hep birbirini iyi bilirler. Onun için sordum.
Bir bak şimdi. Yok. Bacımın adını desem aklıma gelse şimdi de desem. Yani yabancılık yok.